İpsiz Recep lakabını cesareti gözü pekli ve ataklığı sayesinde almıştır. Milli mücadeledeki başarısıyla Atatürk'ün takdirini toplayan İpsiz Recep, yelkenlisiyle Zonguldak üzerinden kömür taşımacılığı yaparken işlerinin bozulmasıyla eşkıyalığa başlamıştır. Kandıra civarında Müslüman halka zulmeden Rum çetelerine karşı Kuvayi Milliye saflarında başarıyla karşı koymuştur. Bir Fransız gemisini kaçırmayı başarınca Ankara hükümetince milis yüzbaşı olarak onurlandırılıp düzenli kuvvetlere katılarak Yunan ordusuna karşı savaşmıştır. Ona layık görülen İstiklal Madalyası'nı geri çevirerek ben madalya için değil, milletim için savaştım demiştir. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Yeni Mahalle'deki evinde öldü ve vasiyeti üzerine mezarı Karasu Şehir Mezarlığı'na defnedildi. Küçük yaşta ailesi ve hısımları arasında çıkan silahlı çatışma sonucunda sağ kolundan yaralanıp sakat kalan Ligor, Konya'da babasıyla birlikte göç edip İstanbul'a geldi. Baba mesleği olan terziliği sakat kolu nedeniyle yapamayınca işi serseriliğe vurmaya başladı. Sağ kolunun verdiği eksikliği sol koluyla kapatmaya çalışan Ligor, kısa sürede korkunç denecek hızda bıçak kullanmaya başlayıp ilk denemesini de Balat'ta Yahudi üzerinde yaptı. Unkapanı'ndan Eyüp'e kadar tam dört yıl o bölgenin tek kabadayısı oldu. Fakat bir hayat kadınıyla olan birlikteliği ileride bu saltanatı bitirecekti. Sevgilisi bütün cazibelerini kullanarak Ligor'u bir kalpazan çetesinin içine soktu. Solak Ligor bin dokuz yüz yirmi bir yılında piyasaya sahte İngiliz parası sürerken yabancı polisler tarafından yakalanıp götürüldü. O günden sonra kimse kendisinden haber alamadı. Sivas doğumlu Piç Ardaş İstanbul'a gelip Üsküdar'a göz koydu. Manavcı Ali'yi öldürdükten sonra istediğini alıp Üsküdar'ın tek hakimi oldu. Söylentilere göre Piç Ardaş'ın girdiği düellolar en az bir saat sürüyormuş. Piç Ardaş'ın sabit alameti sağ elindeki baş parmağı ile işaret parmağının keskin olmasıydı. Arap Hüsnü Hüvella gibi iri yarı gece insan rüyasında görse korkutacak bir tipten oluyordu. Sağ kulağının kıkırdak kısmının olmaması sol gözündeki verde ve çenesindeki çukurlukla dikkat çekiyordu. Arap Hüsnü hakkında Ömer Ünal şunları söylüyordu. Onunla ilk kez Galata merkezinde karşılaştığımızda kahvede içki satmaktan gelmişti. Meğer bu onun işlediği suçlardan en hafifiymiş. Trablusgarp'tan ne sebeple ve nasıl geldiğini kimse bilmiyordu. Ben ise henüz stajyer bir polistim. Onun hakkında bildiklerim o tarihte benden eski meslektaşlarımdan duyduklarımdı. Zira onu tanıdığımda yaşı çoktan kırk beşi bulmuştu.
Buna rağmen Tophane civarındaki kendisinden çok genç olan külhanları silmişti. İsmini duyurmaya başladığı zamanlarda Salı pazarındaki iki kişiyi Arap yapası kaması ile öldürmüştü. Fakat delil yetersizliğinden paçayı kurtardı. Polis yakasına yapışmak için fırsat kollasa da Arap Hüsnü açık vermiyordu. Cumhuriyet'in ilanıyla Arap Hüsnü'nün defteri dürüldü. Hükümetin yirmi sekiz Mayıs tarihli kararıyla hudut dışı edildi. Tokat doğumlu Şık Manol ünlü İstanbul kabadayıları arasında adam öldürmemiş tek kişi unvanına sahiptir. Çıkan kavgalarda ve düellolarda silah kullanmayan Şık Manol sadece kafasını ve yumruğunu kullanırdı. Yunanistan doğumlu Odesalı lakaplı Odesalı Kosti tünelden Taksim'e bütün mekanların harcını yiyor ve hiçbir ipucu bırakmıyordu. Başı sıkışınca da işgal polisleri sayesinde paçayı yırtıyordu. Çocukluğundan itibaren suç bataklığına bulaşmış Hrisantos, ağabeyi Koça ile birlikte tramvaydaki yolcuların paralarını, çantalarını kapıp kaçarak, bazen de annesinin işlettiği umumhaneye gelen erkeklerin paralarını çalarak başladı. Hrisantos etrafında dönemin ünlü haydutlarından organize bir suç çetesi oluşturdu. İlk seri katil olarak adlandırılan Hrisantos, polis müdürlüğüne hepinizin kanını içeceğim diye mektuplar yollayıp on üç polis başta olmak üzere yirmi bir kişiyi öldürdü. Hrisantos'un yakalanması çocukluk arkadaşının onu iki bin liralık ödüle ulaşabilmek için ihbar etmesiyle oldu. Hrisantos bu baskın sırasında vurularak öldürüldü. Hrisantos sabıka kaydına geçtiğinde on altı yaşında, öldüğünde ise yirmi üç yaşındaydı. İstanbul'un varoş semtlerinden birinde yaşayan ve bir kabadayının sevgilisi olan Hanzade isimli bu kadın belki de ilk kabadayı. on iki yaşındaki oğlunun bir gün ortadan kaybolmasıyla telaşlanan kadın oğlunu aramak için yollara düşeceği vakit kabadayı sevgilisi tarafından vazgeçirilir. Sonraki denemelerde de yine aynı şey olur. Bunun üzerine Hanzade erkek kılığına girerek sevgilisini takip etmeye başlar. Sevgilisi gece haraç topladıktan sonra bir hamamda geceyi sonlandırdığını fark eder. İçeri girdiğinde oğlunun bir hamam oğlanı olarak görür. Hamamı yakmak için bulunan odunların yanındaki baltayı kapmasıyla sevgilisi dahil yirmi bir kişiyi öldürür. Oğlunu alıp kanlar içinde mahallesine döndüğünde ise on yedi ay boyunca semttekilere kan kusturur. Bir müddet sonra haraç ve baltayla adam öldürmek suçlarından yakalanıp kurşuna dizilerek öldürülür. Abdullah Palaz hayat hikayesini şöyle özetliyordu. dört kez idam yedim. yedi yüz kırk yıl hapis kestiler. kırk sekiz yıl otuz sekiz ayrı cezaevinde hapis yattım. Ben Abdullah dayıyım. Baba değilim.
Antep canavarı olan meşhur lakabını on beş kişinin katili olarak Konya cezaevine girdiğinde aldı. Yeni gelen mahkumların sevilmediğini ve onlara bir gözdağı verilmesi gerektiğini düşünerek kendi gibi Antepli yedi yoldaşıyla beraber bir plan kurup gardiyanlardan temin ettikleri bıçaklarla bir gece diğer efelerin koğuşuna basıp öldürmeyecek darbelerle yaralayıp Konya'daki ilk vukuatına imza attı. Ardından gelsin Afyon cezaevine sürgün. Orada da aynı şekilde parmak hesabıyla gözdağı vermek için bir koğuşa bastılar. Ama bu defa bir fark vardı. Parmak hesabı biraz kaçıp birinin ölümüne neden olmuştu. Bir gece zincirde tutulduktan sonra oradan da Bursa'ya sürgün sırasındaydı. Bursa aralarında en zoruydu. Gittikleri gün boğazlarına kadar gelen dışkıyla dolu bir kanalizasyona kapatıldılar. Bu da onlara gözdağıydı. Abdullah Palaz bir doksan boyunda olduğu için pislik en fazla koltuk altına kadar geliyordu. Fakat boyu daha kısa olan arkadaşlarından pisliği yutmak zorunda kalanları bile vardı. Burada sekiz saat tutulduktan sonra çıkarıldıklarında üstlerine azıcık olsa su tutuldu. Üç arkadaş hayatını kaybetti. Burada onlara yardım eden tek kişi vardı: Nazım Hikmet. Getirdiği suyla temizlenmelerine biraz da olsa yardımcı oldu. Sigarasını paylaştı. Daha sonra Abdullah Palaz Nazım Hikmet'le aynı koğuşta kalırsa olay çıkartmayacağına dair söz verdi ve istediği de oldu. Nazım Hikmet'in yanından alınmasıyla tutulacak bir söz de kalmadı ve olaylar yeniden başladı. Fehriye Köylü İbrahim isimli cezaevi kabadayısını vurunca Sinop cezaevine gönderildiler. bin dokuz yüz doksan bir yılında şartlı salıverme yasasıyla tahliye oldular ve Abdullah Palaz dokuz ay sonra hayatını kaybetti. Hata yapmam özür dilemem sloganıyla akıllarda kalan Dündar Kılıç, kabadayılık müessesesine İstanbul'a göç ettikleri sırada ters düştüğü ünlü kabadayı Avni Çakıroğlu'nu yaralayarak adım attı. Sayısız yaralama, silah taşıma ve uyuşturucu kaçakçılığından en az otuz sekiz kere hapse girdi çıktı. Generallerle tutuklandığı da oldu, aynı generalle yasa dışı iş yaptığı da iddia edildi. Günlerce süren işkencelerden de geçti. Turgut Özal'ın karısını Sema Özal'ın da kendisinden yardım istemişliği, Susurluk skandalı ile beraber bilgilerinden yararlanılmak üzere T B M M Araştırma Komisyonu tarafından ifade vermeye çağrılmışlığı da var. Trabzon'da doğan, kabadayılığı hapiste oflulardan öğrenen Kılıç, kısa sürede İstanbul'un yeraltı dünyasının en önemli yerini edindi. İstanbul'a geldikten sonra yetmişli yıllarda kumar, dolandırıcılık, bıçak ve tabancayla adam yaralama gibi suçlardan adını duyuran Kürt İdris, yeraltı dünyasının sözü geçen isimlerinden biriydi.
Kürt İdris değişik tarihlerde suç örgütü yöneticiliği yapmak, silahla tehdit, zorla senet imzalatmak ve zorla para almak gibi suçlardan yargılanıyordu. İdris Özbir en son İstanbul'da D G M'de görülen davada sanıklarla birlikte yıldırma ve korkutma gücünü kullanarak çek senet tahsilatından suçlanıyordu. sekiz ay hapis yatan Özbir on Nisan iki bin bir tarihinde serbest bırakılmıştır. Yeraltı dünyasının baba isimlerinden Kürt İdris karaciğer kanserine yenik düşerek hayatını kaybetti. Asıl adı Cemal Coşar olan Kürt Cemali elli altmış yılların Ankara'sının en belalı kabadayılarındandı. Zamanın diğer ünlü isimlerinden Kabadayı Mehmet bin dokuz yüz elli üçte yakın arkadaşı Sarı Veli'yi alacak verecek meselesi yüzünden öldürmekten önceden tescilli cezası ile birlikte on beş yıl hapis cezasına mahkum olur. Dündar Kılıç bu arada kendisini gösterip cesaretini kanıtlayınca Kabadayı Mehmet'le tanışmış ve hapise giren Kabadayı Mehmet'in ardından işleri ele almıştı. Hapisten çıkınca da kumar işlerini birlikte yürütmeye karar verirler. Kumar oynatılan bölgelerin paylaşımından Kürt Cemali ve Mehmet'in tartışmaları bitmeyince bir Nisan iki Nisan'a bağlayan gece Kabadayı Mehmet konuşmak ve kumar oynamak için Kürt Cemal'i Hergele Meydanı'ndaki kulübüne davet etti. Gecenin ilerleyen saatlerinde aralarında çıkan çatışma sonucunda Kürt Cemali vurularak öldürüldü.